Usta selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim, ne arzu etmiştiniz?
Usta simit var mı ya? Simit satıyor mu?
Tabii abicim, çay, simit, peynir, gevrek. Hepsi var bizde.
Ha, sen bana bir tane çay, bir tane de yarım simit getirir misin?
Yarım simit mi?
He, yarım simit. Ne oldu birader? Yarım simit yiyemez miyiz?
Abicim yarım simit mi olur ya? Kafan mı güzel senin ya? Nereden çıktı bu ya? Ne içtin ya?
Ka- Kardeşim ben yarım simit istiyorum ya. Ya arkadaşım ben yarım simit istiyorum ya. Yarım yiyeceğim ya, canım yarım yemek istiyor.
Abi sen hiç gördün mü hayatında yarım boyoz, yarım simit? Nereden çıkardın ya sen? Nereden geliyorsun? Ne, ne içtin geldin ya? Sabah sabah ya, Allah Allah ekber ya.
Bak arkadaş, ben yarım simit istiyorsam getir. Benim canımı sıkma. Tamam?
Sıkılırsa ne olur ya? Sen sabah sabah bela mı geldin başıma ya?
Allah Allah. Oğlum bak. Adam hasta etme bak. Adam hasta etme. Bana yarım simit bir de çay getir. Tamam mı?
Abi tamam abi, ben bir ustama bir sorayım abi. Tamam.
Bana bak. Ustana güzel bir sor bakalım. De ki bir müşteri var, yarım simit istiyor. Tamam.
Tamam tamam baba, hemen bir sorayım.
Hadi yürü. Hadi hasta etme adamı.
Tamam baba. Tövbe estağfurullah, sabah sabah dallamanın biri gelmiş. Hep mi benim başıma gelir böyle şeyler ya? Ya usta bir tane lavuğun biri gelmiş buraya. Yarım simit istiyor. Abim benim. Ustam e, öbür yarısında bu yakışıklı güzel abimiz var ya. Vay benim canım abim. Öbür yarısında bu abimiz istiyor abi ya. Ne yapayım?
Hico ve Cano.
Canım.
Biz biraz ara verdik.
Bizi
Ama bundan sonra yine start yaptık. Kliplerimiz devam edecek. Hico ve Cano.
canım kurban et. Reklam.